Emekli maaşlarına yapılan yüzde kırk iki otuz beşlik zam sonrası bankalar promosyon yarışına girdi. Emekli gelirleri enflasyon farkı, banka promosyonu ve yılda iki kez verilen bayram ikramiyesiyle birlikte artmaya başladı. Bununla beraber bankalar emeklilere yedi bin beş yüz liraya varan promosyon fırsatı sunuyor. Bu imkanlardan sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de faydalanıyor. Bazı bankalar emekliler için promosyon ödemesi hariç kendi uygulamaları üzerinde bir takım fırsatlar sunuyor. Bankaya ait ek kart ve fırsatlar için ek ücret talep edilmiyor. İhtiyaç kredisi kullanan emekliler avantajlı kredi faiz oranından faydalandırılıyor. Ayrıca masrafsız para transferi ve tüm A T M'lerden ücretsiz para çekip yatırma imkanı veriliyor. Bankasını değiştirmek isteyen emekliler, seçeceği bankanın A T M'sinden, internet bankacılığından veya en yakın şubesinden işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Promosyon ödemeleri üç yıllık yapılıyor. üç seneyi doldurmamış emekliler mevcut bankasından çıkış yapmak için ücret farkını verip hesabını kapatabiliyor.